Maymun çiçeği virüsü giderek yayılıyor sayın seyirciler. Amerika Birleşik Devletleri dünyada en fazla vakaya sahip olduğunu açıkladı. Dünya Sağlık Örgütü ise Amerika'yı ikinci sıraya koyarken en fazla vakanın İspanya'da yaşandığını duyurdu.
Doctors are now working to establish whether the infection.
Maymun çiçeği virüsü yayılmasını sürdürüyor. Dünya Sağlık Örgütü dünya genelinde yaşanan vakaların 16 bini aştığını, bunların 11 binden fazlasının ise Avrupa'da görüldüğünü duyurdu.
Organization says the general public should be aware.
Ülkeler sıralamasında ise 3125 vakayla İspanya ilk sırada. Amerika Birleşik Devletleri 2316 vakayla ikinci sırada yer alıyor. Bu ülkeleri Almanya, İngiltere, Fransa ve Hollanda izliyor. Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol ve Korunma Merkezleri Dairesi ise en fazla vakanın ABD'de yaşandığını bildirdi. Ülkedeki vaka sayısını ise 3846 olarak açıkladı. Uzmanlar virüsün yayılımının süreceği uyarısında bulundu.